Bu Ekber hala gelmedi Karolin.
Ekber nerede, Ekber nerede? Sen David'le ilgilen, daha iyi olacak.
Ne işin var senin burada? Mesele çıkarmaya mı geldin?
Senin çıkardığın meselenin hesabını sormaya geldim.
Ne meselesi çıkarmışım ben?
Bu tekneyi satın almak için benim oturduğum evi ipotek ettirmişsin. Bana sormadan, benden izin almadan. Sen nasıl yaparsın bunu?
O evin yarı hissesi benim. Kendi hissemi ipotek ettirdim, tamam mı?
Yarı hissesi de benim. O evde senin çocukların oturuyor.
Ya o parayla kendime iş kurdum, görmüyor musun? İyi para kazanacağım, hemen de borcumu kapatacağım.
Ya kazanamazsan ne olacak?
Ya kazanamazsam banka benim hisseme el koyar. Ne var bunda?
Sen beni salak mı sandın? Banka benim üzerime çullanacak. Evi satışa çıkaracak. Başıma ne türlü dertler açtığının farkında mısın? Ama senin umurunda bile olmaz. Çünkü sen sadece kendini düşünürsün. Bencilsin, hayvan!
Dur konuş lan! Ali! Hayvan bırak abi ya! Hayvanmış dur abi! Bu dediklerin hiçbir tanesi olmayacak. Kazanacağım, göreceksin. O kendini balıkçı diye tanıtan adamın şirketi varsa, o Hikmet Karcı'nın şirketi varsa benim de teknem var. Tamam mı? Ne oldu? Bak gözüme bak. Şaşırdın mı? Öğrendim kimmiş o balıkçı. Siz o balıkçıyla beraber beni aptal yerine koyduğunu mu sanıyorsunuz? Ha? Ha? Koyamazsınız, yanılıyorsunuz. Hepinize göstereceğim ben kimim. Ali Kaptan kimmiş göreceksiniz. Göreceksiniz.
Keşke ölseydim.
İşte o zaman öldü derdim.
Defol!
Biz de gidelim artık.
Gidin abi.
Her şey için, yeni teknen için, işin için her şey hayırlı olsun. Her şey gönlünce olur inşallah.
Sağ ol abi, sağ ol.
Hayırlı olsun Ali abi.
Sağ ol.
Hadi.
Ya.
Aman bu Ali'den korkulur vallahi. Ne dolaplar çevirmiş bak.
Ya bu Cemile de ya Hikmet Karcı mıdır nedir? Ne işin var o adamla?
Değil mi ama?
Çabuk ol babaanne. Beni takip et. Yoksa kaybolursun bak. Burası orman. Aslanlar gelir seni yer sonra. Sonra da Tarzan yine aslanla dövüşür.
Oo tamam şoför bey. Sen önden gidiver, ben peşinden geliveriyorum. Hadi bakayım.
Üf ya.
Ben kamyonumu buraya park ediveriyorum, sonra gelip sürüveririm. Ah. Ah Cemile. Hoş geldin.
Merhaba anne.
Yüzün haline bakılırsa haberler kötü.
Ali bu evin yarısını ipotek ettirmiş anne.
Değil. Anlamıştım ben garabet oldun zaten. Boyu devrilesice. Ya Ali işi batırırsa, ya işler ters gidiverirse?
Ne olacağı belli anne. Banka benim üstüme çullanacak.
Dua edelim de Ali'nin işleri iyi gitsin. Ha, dua edelim Cemile.
Ali çok çabuk sinirleniyor sen. Biraz sakin olacak yoksa sen hasta olacak böyle.
Bu adam da kim şimdi?
Merhaba.
Merhaba.
Açılış yaptınız herhalde.
Evet yaptık. Buyurun, kime bakmışsınız?
Ekber Bey'le görüşecektim.
Ekber burada değil, birazdan gelir. Ben ortağıyım, buyurun. Ben yardımcı olayım.
Kızım Almanya'da yaşıyor. Doğum yaptı, onun yanına gideceğim. 3-5 ay buralarda olmayacağım. Ekber Bey'den teknenin kirasını banka hesabıma yatırmasını rica edecektim.
Kira mı? Hangi teknenin kirası?
Bu teknenin.
Tekneyi Ekber Bey'e kiraladım ben.
Nasıl yani bu tekne sizin mi?
Evet. Bu soru sual ne için anlamadım.
Beyefendi ben bu tekneyi satın aldım yani ortağımla satın aldım. Bu tekne bizim.
Nasıl olur beyefendi? Bakın. Bakın bu teknenin ruhsatı. Bu teknenin bana ait olduğunu gösteren vesika. Bu da Ekber Bey'le yapmış olduğumuz kira kontratı.
Evet doğru, bu tekne sizin. Ekber'e de kiralamışsınız doğru. Doğru. Ekber gelsin ben onunla bir konuşayım beyefendi, tamam mı? Siz bana bir hesap, bir banka hesap numarası falan bir şey verir misiniz?
Buyurun. En geç yarına kadar haber verin bana.
Ne oluyor ya? Ne oluyor Karolin bu herif? Ekber. Ne oluyor Karolin bu herif beni dolandırdı mı? Karolin! Ha?
Diyorum ben Ali.
Bu Ekber beni dolandırdı Karolin!
Ben sana kaç kere dedi iş yapma bu adamla. Uzak dur. Sen beni dinlemedin Ali.
Merhaba Ali Kaptan. Karolin, ne haber? Nasıl gitti işler? Açılış güzel oldu mu?
Güzel oldu güzel Ekber. Açılış çok güzel oldu. Şimdi kapanış var. Kapanış var. Ekber!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ulan dolandırdın lan beni! Dolandırdın, paramı ver!
Ne oluyor yani parası?
Ver ulan paramı! Sahtekar herif! Dolandırdın lan beni! Paramı ver!
Allah paranı! Aldın mı paranı? Yarını da alacaksın. Bu da faizi. Paranı mı istiyorsun? Tamam.
Gel lan buraya. Dolandırdın lan beni.
Dolandırılmasaydın Angut.
Değil.
Kapış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.